Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bugün yine endeksle ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Geçtiğimiz hafta kısa bir haftaydı aslında. Şöyle kısa bir haftaydı. Pazartesi, salı, çarşamba tatil, perşembe, cuma. Pazartesi, salı aynı zamanda endeks ve pay vadeli işlemler için, özellikle endeks kontratı için bir vade sonuydu. Zaten pazartesi, salı günü de düşüşle kapattık. Burada dediğim gibi vade sonunda etkisi oldu. Özellikle 17.30'dan sonraki işlemlerde ciddi satıcılı bir gün geçirdik. Ve kapanışı da hemen hemen dibe yakın bir şekilde işte 9830 yaptık. Gap boşluğu dolar mı diye falan konuşuluyordu. Buradaki gap boşluğu dolar mı falan diye konuşuluyordu. Oradan hemen Perşembe günü gayet güzel bir dönüş. Cuma günü de aynı şekilde gayet güzel bir kapanışla haftayı kapattık. Haftayı nerede kapattık derseniz de haftayı kapanışı aslında geçtiğimiz haftaki kapanış 10.025 iken bu haftaki kapanışımız da 10.075. 50 puan yukarıda bir kapanış oldu. Ama tabii 9780'i görüp de 10.075 kapatmak şu bar yapısı gayet olumlu bir bar yapısı gibi gözüktü. 10.050'yi geçemiyorduk biliyorsunuz. Şunu 60 dakikalığa alırsak burada net görürüz. Şu bölgeyi geçemiyorduk arkadaşlar bir türlü. Bunun üzerine attık ama çok sert bir harekette olmadı. Daha ben sert bir hareket beklerdim burayı kırıldıktan sonra. Tabii yukarıda dirençlerimiz çok fazla. Yani özellikle bu şu bölgeler, yani 10.200, 10.200, 250, 150 bölgesi diyelim kabaca. Şunu şöyle çizelim. Şu bölge çok önemli bir bölge arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şu bölge önemli bir bölge. Hatta şuraya kadar da dediğim gibi belki bir sarkma bile olabilir yani. Buralar birazcık sıkıntılı bir bölge. Buranın üzerine atıp da 10.300, 10.400'lerin üzerine atıp da burada kalıcı olursak çok daha net bir hareketin başlayacağını düşünüyorum. Çünkü endeksler birbirinden ayrışıyor. Onu da şöyle göstereyim mesela. Burada daha yatay bir durum varken gördüğünüz gibi BIST 30 tarafında daha böyle yukarı doğru giden bir çizgi var. Ama bu çizgi mesela en son yükselişte yine tepeye gitmedi. Şurada ikili tepe gibi bir durum yaptı. O gap boşluğu doldurdu mesela. Buradaki gap boşluğu doldu. Buradaki gap boşluğu doldu BIST 30 tarafında hemen hemen. Şimdi aslında hani bütün endekslere beraber bakmamız gerektiğinin anlamı buradaydı. Bizim için 11.300'ler BIST 30 tarafı için önemli. Bu da hemen hemen işte 10.300'lere falan da geliyor. Burası 11.300'lere giderse orası da hemen hemen işte 10.200, 250, 300 oralara kadar gideriz diye düşünüyorum BIST 100 tarafında. Tekrar BIST 100'e gelelim. Buralara tekrardan geçiş yaparız. Her zamanki yaptığımız gibi 5 ve 10 günlük ortalamalarımızı atalım arkadaşlar. Bir neredeyiz, nerelerdeyiz bir görelim. Gördüğünüz gibi 5 ve 10 günlük ortalama 31 Aralık günü düşüşte tam öyle aşağı doğru kesmek üzereyken oradan şöyle bir yukarı doğru dönüverdi. Gayet güzel bir kapanış yaptı. Bir gün altında kapanış yaptık ama hemen ertesi gün ikisinin de üzerinde kapanış yapmakla kırmızı kafayı yukarı kaldırdı ve Burada bir dönüş oldu. Bu tarafta bir sıkıntı yok. Haftalık bazda bakacak olursak yani haftalık 5 ve 10 haftalık. Burada da gördüğünüz gibi yine geçtiğimiz hafta 10 haftalık ortalamaya bir dokunduk ve yukarı döndük. Altında kapanış yapmıyoruz uzun zamandan beri. Yeşilin altında ne zaman 11 Kasım'dan beri yeşilin altında kapanış yapmıyoruz yani. Oraları destek olarak görüyoruz genelde ve oralardan alım geliyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi önümüzdeki hafta için BIST 30 ve BIST 100 tarafındaki dirençlerimiz bunlar. Bu bölgelerin üzerlerine atacak olursak yukarı doğru devam edecektir hareket. Sert devam edecektir. Zorlu bölge. İki hafta önce iki videoda şöyle bir grafik çizmiştim. Burada işte şöyle bir kalın bir çizgi çizmiştim. Aşağıda da şöyle bir çizgi çizmiştim. Buralar önemli bölgeler. Burada da aynı şekilde şöyle şu şekilde bir işte yukarı doğru aşağı doğru şöyle bir buradaki gibi şu bölgede olan gibi yani Ağustos Eylül ayındaki gibi bir testere piyasasıyla burayı geçer miyiz geçmez miyiz diye konuşuyordum. Hala aynı şekilde arkadaşlar burası geçilmediği sürece bu şekilde bir testere bölgesi olma ihtimali var gibi gözüküyor. Onun dışında buradan endekse döviz bazında bakacak olursak neredeyiz? Döviz bazında da çok farklı bir durum yok. Bizim için 290 bölgeleri önemli bölge arkadaşlar. 290 üzerine attığımız noktada dediğim gibi bu sepet kur bazında tekrar hatırlatayım. Sepet kur bazında 290'lar önemli bölgeler. 290 üzerine attığımız noktada yeniden şuralara kadar bakın şuraya kadar bir hareket olabilir. 290, 302, 303'lere kadar bir hareket olabilir diye düşünüyorum. Burada bir boşluk var. Bu boşluğu da hızlı geçeriz diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden burayı da bu şekilde takip etmekte fayda var. Dolar bazlı biliyorsunuz <clears throat> Euro dolar paritesinden dolayı dolar bazlı biraz daha düşük kaldık. Burada da şöyle bir çizgi çizebiliriz açıkçası. Şöyle bir çizgi çizebiliriz. Burada da daha böyle yani yamuk bir tobo oluşumu burada da var. Burada da aynı şekilde benzer bir durum. 292'ler burada da 292'ler karşımıza çıkıyor. 292 kırdığımız noktada burada da 315'lere kadar bir hareket daha böyle net bir hareketmiş gibi gözüküyor. 315'lere de şöyle daha büyük resme bakacak olursak da bakın ne kadar önemli bir bölge olduğunu şuradan görüyoruz. Burayı kırdıktan sonra burayı destek olarak çalıştırmıştık. 5 Ağustos'ta burası hem trend kırılımı TL bazlı trend kırılımı olmuştu. Hem de buradan gapli bir şekilde kırılmıştık. 315'lere kadar gidebiliriz. 315'lere gidersek ne olur? 315'ler çarpı 36 dediğimiz zaman da 11.340'lar eski zirvelerimizin hemen üstüne gelmiş oluruz arkadaşlar. Bu da gayet aslında olası bir hedefmiş gibi gözüküyor karşımızda.
Onun dışında enflasyon geldi. Son gelen enflasyonla birlikte enflasyon bazlı durum nedir? Oraya bir bakalım. Burada da dolar bazlı harekete benzeyen bir grafik burada da var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. TÜFE bazlı da burası dediğimiz gibi aslında çok yaklaşmış durumdayız. Burası kırılırsa burada da yukarı bir hareket olabilir. Tabii TÜFE bazlı şu çizgimiz de çok önemli aslında baktığınız zaman. Bunun üzerindeydik uzun zaman. O yüzden yani şuradaki 3.79'lar, 3.90'lar kırılırsa şöyle yapalım. Şuradaki işte 3.80 ve 3.90'lar kırılırsa dediğimiz gibi burada da daha önceki şöyle bir trend oluşturmuştu. Buradaki trende bir pullback hareketiyle işte 4.75 4.5'lara gidebilir mi? Ona bakacağız. Tabii 4.75 bu çizgi yükseldiği için buralar eski zirvelere de gelmiş olacağız arkadaşlar. Bu da çok ciddi bir getiri sağlayacaktır diye düşünüyorum. Ama tabii kademeli olarak da bu daha uzun vadede olan bir <clears throat> trend çizgisi. O yüzden dediğim gibi şu an için daha kısa vadeli hedeflere odaklanmakta fayda var. Endeks ne olur? Endekste dediğim gibi önümüzdeki hafta bence önemli. Önümüzdeki hafta 10.200 10.300'leri deneyebiliriz. O yüzden oraları tekrar satış gelip gelmediğine bakacağız. Satış gelirse dediğimiz gibi tekrardan arkadaşlar 9600-9700'lere doğru bir hareket gelebilir diye düşünüyorum. Haber akışları önemli. İşte Cuma günü yine bir kredilerle ilgili bir bazı kredilerle genişleme, bazı kredilerle de daralma gibi bir harekete girdiler. İşte yabancı para kredilerini biraz daha küçültme amaçlı, işte KOBİ kredilerini büyütme amaçlı bir yönetmelik bildiri yayınlandı Merkez Bankası'ndan. Bunlar önemli. Dediğimiz gibi enflasyonla mücadele devam edecek. Kredi genişlemesi, faizler düştü diye kredi genişlemesi gerçekleşmeyecek. Çünkü enflasyonu doğuran bu saçma sapan kredi politikasıydı zaten. Kredi dağıtalım, kredi dağıtalım ve bu şekilde buralara kadar geldik. Çok fazla konuşmak istemiyorum yani bu konuda. Ekonomistler zaten konuşuyor. Bizim de kendimize göre düşüncelerimiz var ama çok fazla dile getirmeye gerek yok yani. Şimdi onun dışında buradan hemen sanayi endeksine bakalım arkadaşlar. Sanayi endeksindeki grafik de çok daha düşük kaldı biliyorsunuz. Sanayi endeksi BIST 30'a göre, BIST 100'e göre daha düşük kaldı. Burada da benzer bir grafiğimiz. Şurada da şöyle bir çizgimiz var. Geçtiğimiz günlerde burayı geçememiştik. Kapanış itibariyle buranın üzerinde kaldık arkadaşlar. Yani 13.240'ın üzerinde kapanış yaptık. Bu gayet olumluydu. Ama hala açıkçası tam olarak kırıldı da diyemeyiz. Yani 40 beklerken 47 kapattık dememiz çok şey değil. Net bir dönüş işareti değil. Hatta şöyle saatlik bazda şöyle bir çizgi çizebilirsek bakın tam böyle kritik bir bölgede kapatmış gözüküyoruz. Ama onun dışında dediğim gibi burada da güzel bir hareketle arayı kapatacağını düşünüyorum.
Yani önümüzdeki hafta için bu hani banka sat sanayi al endekste devam edecekse bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bankayı satacağız, sanayi alacağız. Sanayi buradaki düşük kısmı bu şekilde kapatacaktır diye düşünüyorum. Burada da şuranın üzerinde, yani bu 12, 13.240'ların üzerinde kaldığımız sürece de 13.700 işte 14.000'lere doğru bir hareket olabilir diye düşünüyorum. Yine aynı şekilde endeksle beraber bütün yani BIST 100 tarafında bütün endekslere bakmak zorundayız. Hepsi ayrı ayrı bir hikayesi var. Bankacılık ayrı, sanayi ayrı. O yüzden dediğimiz gibi bakmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Burada da endeks dediğim gibi 10.300'leri deneyecek olursa da 13.700'lere doğru sanayi endeksinde bir hareket olabilir diye düşünüyorum. Bankacılık endeksine bakacak olursak da bankacılık endeksi de şuradaki, yani burası çok önemli bir bölge. Yani şöyle burayı çok zorlamaya başladık. Yani bunun üzerine atacak olursa bankacılık endeksi o zaman yeniden geçtiğimiz haftalarda dile getirdik. Şuradaki tepelere tekrar gidebilir arkadaşlar ama burayı bir türlü geçemedik burayı. Buradan çok ciddi satışlar yedik. İşte gördüğünüz gibi burada yedik. Burada yedik. Yine bakın şurada yine ciddi bir satış yedik. Yine aynı şekilde burada gün içi 3 Ocak'ta satış yedik. Tam böyle koptu gidiyor diyorduk Cuma günü yine bankacılık. Hop satış yedi burada da. Burası önemli. Pazartesi de dediğim gibi bu bankacılık endeksi için birazcık daha olumsuz olabilir. Ticari kredilerde ve döviz kredilerindeki yavaşlama. O da etkili olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi burada da burayı geçtiğimiz noktada pozisyon almak daha mantıklı. O yüzden burada birazcık daha böyle defansif işlem yapılabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bankacılık sanayi endeksi rasyosuna bakacak olursak durum nedir? Burada da bankacılığın gördüğünüz gibi tam tepede olduğunu görüyoruz. Bankacılık sanayi bakın büyük resminde çok daha farklı. Şu bölgeyi zorluyor arkadaşlar ve burayı geçemedik bir türlü. Burada bayağı bir şey yaptık. Tekrar şuradaki bölgenin dip bölgelerine böyle gelebilir mi? Ona bakmak lazım. Ama dediğim gibi bankacılık o dediğim çizgiyi geçtikten sonra eğer o bölgeyi geçerse burada da yukarı doğru hareket devam edecektir diye düşünüyorum. Burası önemli bir bölge. Bakın haftalık grafikte de çok net bir şekilde gözüküyor. Yani 15.200-15.300 bölgesi önemli bir bölge. Burayı geçersek de çok ayrı bir grafik olacaktır diye düşünüyorum bankacılık endeksinde. Peki yeni vade başladı. Yeni vade tarafında hemen orayı açalım. Burada da çok yüksek bir açık pozisyon sayısıyla başladık arkadaşlar. Hemen şuraya bir X30A pozu açalım öncelikle. Bunu açtıktan sonra da tekrardan FXU 030 Şubat vadeyi açalım. Şuraya da indikatör olarak ben bir atmıştım, yapmıştık. APS neredeydi o? Onu da açalım arkadaşlar.
Bir de onu bulabilirsek daha güzel olacak. Bir sürü tabii böyle kullanıp kullanmadığımız bir sürü şey var. APSD'yi de attık mı şöyle. Şu şekilde bakın, çok ciddi yüksek tepelerde başladık. Yani normalde yeni vadelerde bu kadar yükseklerde başlamıyorduk arkadaşlar. Yeni vadelere. Başlangıç noktamız çok yüksek oldu. Şöyle yapalım bakın. Bakın başlangıç noktaları ne kadar yüksek oluyor. O tarafa bakabilirsiniz. O yüzden hani burada 600 bin rakamı, 600 binlere kadar geldik. 600 bin rakamı önemli. Ben açıkçası hani açık pozisyon sayısında bir miktar azalma olabilir diye düşünüyorum. Çok yükseklerdeyiz ama tabii ciddi şekilde de ısrarlı bir şekilde de azalmıyor arkadaşlar. Yukarı doğru hareket devam ediyor. Yani kimin yaptığına bakmak tabii önemli. Yani iş yatırım shortları var. İş yatırımın çok ciddi miktarda shortu var ama adamlar yaklaşık olarak işte Ağustos'tan beri, Ağustos, Eylül, yaklaşık 5-6 aydan beri sürekli mal alıyorlar. Çok ciddi mal aldılar. Onların karşılığında bu şekilde yaptılar. Hani iş yatırım buradan shortlarını kapayacak, long yapacak dersek de bu sefer elindeki malları satacaktır arkadaşlar. Yani hedge için bunları aldı. BOFA'nın var. BOFA daha çok hareketli, daha çok şey yapıyor. Yeni bir piyasa oyuncusu gelmesi lazım bence. Yeniden bir long tarafına bir piyasa oyuncusu gelmesi lazım. Bu yine TEP mi olur, başkası mı olur göreceğiz. O taraf önemli. Buradan şöyle bakacak olursak da burada da arkadaşlar şu bölge, yani 11.700 bölgesini Cuma günü herkes konuşuyordu Twitter'da da. 11.700 bölgesi gerçekten önemli bir bölge. Yani 11.700'ün üzerinde kaldığımız sürece şöyle baktığımız zaman sanki bir miktar daha böyle yukarılara doğru gidecekmişiz gibi gözüküyor. 11.700'ün önemini görüyorsunuz. Çok ciddi şekilde bir direnç konumundaydı. Burayı geçersek nerede? Yani buradan geçersek 11.800'lerden yeniden bir direnç noktası var. Ama onun dışında benim açıkçası yani 11.700'ün üzerinde geçtikten sonra 11.800'e takıldık diyeceğimizi zannetmiyorum. Burada bir 11.941'ler var, 40'lar var, yani şuralar var. Buralara kadar bir endeks kontratında bir hareket olabilir diye düşünüyorum. Onun dışında destek tarafına bakacak olursak da tekrar 11.700'ün altına gelmek bu işi bozacaktır diye düşünüyorum. 11.700'ün altında kalıcı olursak tekrar burada da yeniden bu sefer aşağılara doğru, desteklere doğru, özellikle işte 11.550'lere doğru, şuralara doğru bir geri çekilme olabilir diye düşünüyorum. Burada yatay destekler dediğim gibi daha net çalışıyor. Bu tarafta buralara odaklanacağız. Kademeli olarak işte burada aslında Kıvanç Bey'in grid botları var. Bu grid botların burada çok daha etkili olarak çalışacağını düşünüyorum. Onu bilen arkadaşlar vardır. Çünkü yatay hareketler var burada. Ne derseniz deyin yatay hareketler var arkadaşlar. Yani şu bölgede uzun zamandan beri işlem yapıyorsanız mesela X30Y vadeyi açalım. Daha geçmiş tarafa bakacak olursak da burada da yatay hareketler var. Daha büyük tabii gridlerle çok ciddi şekilde paralar kazanılabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Onun dışında Endeks kontratı ile ilgili durum da bundan ibaret. Buradan hemen xauusd tarafına bakalım ve videomuzu bitirelim. XAUUSD geçtiğimiz hafta yukarıları zorladı arkadaşlar. Ciddi bir şekilde zorladı. İşte 2665'lere kadar bir hareket oldu. Burada da açıkçası yine şuradaki dediğim gibi elması ben ısrarla söylüyorum. Bu elmas bakalım devamında ne olacak. Burada da elmasın son görüntüsü de bu şekilde arkadaşlar. Kırıldı ve bir pullback yapıyormuş gibi görüntü vardı. Dediğim gibi halen yukarı doğru, yani elmas görüntüsünün bozulduğunu söyleyemem açıkçası. Buradaki hareket devam ediyor. Onun dışında şöyle saatlik bakacak olursak da daha net bir şekilde burada görebiliriz. Şöyle bir grafiğimiz var. Şöyle bir yatay çizgimiz var. Zaten 2635'leri kırdıktan sonra yukarılara doğru hareket oldu ve 2635'leri tekrar gördük. Bu eğer bu pullback hareketi ise tekrar yukarıları zorlayacağız. Burada da bakın yatay bölgeler burada da çok önemli. Bakın şuradaki çizgimiz çok önemli. 2665 ne kadar önemli görüyorsunuz. Onun dışında düşen trend zaten aynı şekilde bakın buralarda. Ama şuradaki yatay trendler çok daha önemli. Burası kırılırsa 2635'ler tekrardan 2600'lere doğru bir hareket olacaktır. Şuradaki oluşan destek de çok önemli arkadaşlar. Buradaki oluşan ufak bir trend oluşmuş. Bu da bizim için önemli. 2635 kırılırsa 2602, 2603'lere kadar geri çekilme olacaktır. Buranın kırılması artık bahsetmiş olduğum elmasın bence tetiklenmesi anlamına gelecektir diye düşünüyorum. Burada da bu şekilde çok sıkışan bir ons altın piyasası var. Burayı da bu şekilde takip ederiz. XAGUSD tarafına bakacak olursak da hemen öncelikle günlük tarafımızı bir açalım. Şunu normale döndürelim. Burada da bir pullback yapmış gözüküyor arkadaşlar. Yani daha önce bahsetmiş olduğumuz bir çizgi vardı. İşte 30 bölgesi. 30'a bir pullback yapmış durumda. Gördüğünüz gibi şurada bir sıkışan bir piyasa var. İşte 30 ile 28.80 arasında sıkışmış durumda. Ne zamandan beri buradayız? Yaklaşık olarak 18 Aralık 15 günden beri buradayız. Buranın aşağı doğru kırılması, yani ters bayrak formasyonuyla birlikte aşağı doğru kırılması 26'ları getirecektir. 30'un üzerinde tekrar 32'lere doğru bir hareket yapacaktır. Burada da çok net bir şekilde pozisyon alabilirsiniz. Yani 30'un üzerinde long, 28'in altında da 28.80 altında short pozisyon alabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, önümüzdeki hafta için herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.